Merhabalar, yine farklı bir tarzda, farklı bir markayla karşınızdayız. Nedir bu marka? MuTT. Çokça araştırıyorsunuz. Yeni yeni piyasaya çıkıyor ve scooter parasına olunca haliyle dikkat çekiyor. Bobber chopper tarzda ve çok uygun fiyatla olunca insanlar bu motorla bir giriş yapmak istiyor. Çünkü parçalarını tek tek alalım, toplayalım desek emin olun çok daha yüksek rakamlara çıkacak. Yani 125.000 TL'den başlıyor bu motorlar. 175.000 TL'ye kadar da çıkıyor. Şimdi en başta görünen 125 cc silindir hacminde olan su soğutmalı bir model. Bu ABS fren sistemine sahip ve fiyat olarak da en pahalısı. Yani hem 125 cc hem su soğutmalı hem ABS var ama en pahalısı. Nedir fiyatı? Onu göstereyim. 13 beygir 11 torkta nakit 169.900 lira. Bu şu an kampanyalı fiyatları. Fiyatlar değişecektir. 2025 yılının Nisan'ın 12'sindeyiz. Antalya Taş Motor'dayız. Şu an için fiyatlar bu şekilde. Yani ürünü çok anlatmaya gerek yok. Neden gerek yok? Euro 5 normuna sahip elektronik ateşlemeli tarzını görmüş olduğunuz bu motor, yani çok fazla bir şey beklememek lazım. A noktasından B noktasına gidebileceğiniz uygun fiyatta bir motor. Yani egzozunu anlatmama gerek yok sanırım. Amortisöründen bahsetmeme gerek yok. Tüm bu malzemeleri zaten piyasada birçok motorda, özellikle Çin grubu motorda görebildiğimiz malzemeler var bunda. Çünkü bu motorun bir hikayesi var. Triumph tarzı motorların, hatta Triumph'ın da tasarımlarını yapan bir firma. Bu firma sektördeki büyümeyi görünce neden biz de bir motoru yapmıyoruz? Zaten tasarımcıyız diyerek yola çıkan ve bu tarzda bir motor üretimine girmiş. İlk göze çarpan büyük diskle büyük bir tel jantı gayet hoş duruyor. Yani 18 inçlik bir jant var. Alttaki muhafazası göze çarpan güzel özelliklerden. Yine benim olmasını beklediğim su radyatörünün önünde bir koruma var. Bunlardan dolayı benden geçer notta. Ama bu egzoz borusu kullandıkça, hatta muhtemelen birkaç gün içerisinde bronz hale gelecektir. Motor çok açıkta, yani şase olarak iki kişiyi sadece taşıyabilecek nitelikte ekstrem işlere bu şasenin dayanacağını pek söyleyemem. Süspansiyonu ayarlanabilir kullanılmış, rezervuarlı. Arka diski ön ne kadar büyükse arkada bir o kadar küçük. <laughs> Çift pistonlu olsa da ufak. Selesi gayet alçak. Çok konforlu olduğunu söyleyemeyeceğim. Çünkü basit bir süngerden ve sert bir süngerden ibaret. Mat bir boya var.
Bunu da korumanızı öneririm. Seramik olabilir, PPF olabilir veya tank ped tarzı olabilir. Genel anlamda ayarlanabilir manetin olması ve gidonu tuttuğunuz yer yapı doku olarak iyi ama buna da sünger geçirmenizi tavsiye ederim. Ne demek istedim? Sanırım anlaşıldı. Küçük bir ekranı var. Burada devir saati ve kilometre bilgisi de dijital olarak görüyorsunuz. Benim açımdan yetersiz. Ama 16.000 devir çevirdiği gösteriliyor. Muhtemelen 10.000 devirde kırmızıya başlamış, 10-12'den sonrası da olmayacaktır ama 125 cc bir makine içinde o devirler çok riskli devirler diyebilirim. Bu arada <laughs> en azından yağ filtremiz var. Bazı 125 cc bloklarda yağ filtreleri kullanılmıyor. Süzgeçli oluyor. Bunda en azından yağ filtresi var. Zincirli bir aktarım kullanılmış. Bu da bir aşağı 4 yukarı total 5 vites olarak görünüyor. Şu an için testini yapmadım. Yakında bu ürünlerin de testi olacak. LED bir aydınlatma ve sinyaller kullanılmış. Yani sağ sol sinyal ve stop lambası LED, plaka lambası aynı şekilde LED. Euro 5 norm olduğunu daha önce söyledim. Far tasarımında da görmüş olduğunuz LED'ler var. Bunlar her ne kadar büyük görünse de aslında bunlar park LED'leri. Biri kısa, diğeri de uzun LED'imiz. Motor bu şekilde, fiyatı bu şekilde, model kodu ise DRK01. Şimdi gelelim daha uygun modellerine. Yani <laughs> 125 bin lira gibi rakamı olan, hatta bakın 124.900. Bunlar artık 250 cc'ye geçiyoruz. Mengel MuTT diye geçiyor bu modeller. Handikapı nedir? Evet, bir babur tarzı görünse de, bir chopper tarzı görünse de ikisinin arasında, yani neye göre motorun yerden yükseklik konum olarak ve tasarım görüntüsü olarak, şimdi her iki motora baktığınızda şaseleri aynı. Görsel olarak yapıları aynı. Ne değiştirilmiş? Depo, koltuk, süspansiyonlar, egzoz ve tekerleri kullanılan ön süspansiyon. Birinde ters maşa tabir edilen, görsel olarak Marzocchi'ye çok benzeyen, diğerinde körüklü tip tabir edilen, disk çapları aynı olsa da görmüş olduğunuz disklerin kaliperleri farklı. Onun dışında kafa tasarımı, bunda halojen tip far ve park lambası var. Ve bunun en büyük handikapı 250 cc ve hava soğutmalı. Yani herhangi bir yağ soğutucusu ya da su soğutucusu bulunmuyor. Daha uzun bir egzoz kullanılmış. Muhtemelen bunun sesi daha sizin beklediğiniz tonda olacaktır. Arka disk aynı şekilde ufak. Yine jantların boyutu 18. Fakat teker farkımız var bunda da. Süspansiyon farkımız var. Ve haliyle motor bloğu farkımız var. Yine bu da yağ filtreli bir model.
Arkada kullanılan sinyaller aynı şekilde, sadece daha konforlu bir sele kullanılmış. Yalnız bunun selesi bu modele göre biraz daha kısa. Gelelim diğer modeline. Aslında dediğim gibi yine şase aynı. Sadece teker çapları küçültülmüş. Bundan dolayı motor yere daha alçak hale gelmiş. Motor blokları aynı ama bunda bir kartel muhafazası var. Tarzından dolayı. Bu da Musman diye geçiyor. 17 beygir 18 tork 160.000 TL gibi de bir fiyatı var. Gördüğünüz kafa tasarımındaki artık sinyalleri de farklı. Bunlar yalnız LED. Yani halojen tip görünümlü ama LED. Egzozu bu tarafa almışlar ve daha kısa bırakmışlar. Yere çok daha alçak olmuş. Yine koltukta değişiklik var. Süspansiyonu ilk görmüş olduğumuz modeldeki gibi rezervuarlı kullanılmış. Ama boya kalitesi hoş görünüyor. Yani bu Nardo gri olarak geçiyor biliyorsunuz. Ama Nardo gri'nin çok tatlı bir tonu olmuş. Yan ayak pedleri de burada var depo için. Bu arada kilometre saatleri hep aynı kullanılmış. Gidon kütük tasarım hepsinde aynı kullanılmış. Sadece değişken malzemeler bunlar ve debriyaj kolları veya debriyaj manetimiz diyebiliriz. Görmüş olduğumuz modelde ayarlanabilirdi. Diğerlerinde sabit görünüyor. Yine gelelim bir farklı modele. Artık teker çapımız büyüyor. Daha tırtıklı bir tekere geçiyoruz. Biraz daha arazi, işte daha yüksek bir çamurluk. O arada görmüş olduğum tüm motorların diskleri aynı. Ön ve arka olarak disk çapları ve kullanılan kaliperler hepsi aynı görünüyor. Motorlarda genel olarak farklılıkları depo, koltuk, amortisör ve kullanılan tekerler. En büyük farklar bunlar. Gelelim hızlıca bu modeli de inceleyelim. Bir tane koruma demirinin olduğunu görüyoruz. Egzozunda bir tane sensörün olduğunu görüyoruz. Motor bloğumuz aynı. Kartel muhafazasını söylemiştim. Yine stop tasarımındaki ledlerimiz aynı. Sadece stop lambamız burada yuvarlak, diğerinde led olaraktı. Bunun ilave olarak görmüş olduğunuz deposu çok daha şık. Burada bir ön çanta koyabileceğiniz ve güzel bir deri detay düşünülmüş. Çok hoş duruyor ama benzin alırken bu kısma dikkat etmeniz gerekecek. Bunun benzin zarar verir diye düşünüyorum.
Hatta bunun da fiyatını söyleyeyim size. Çünkü ürünü anlattık. Musmen Titanium Gri olarak geçiyor. 17 beygir, 160.900 fiyatı aynı görünüyor. Yine tekerlerinin aynı olduğu ama çap da daha büyük. Yani, ebat olarak demiyorum. Tekerin yükseklik yanak olarak 120-90 kullanılmış bunda. Diğerinde de 110 4-10 diye geçiyor tekeri. Ama bunun lastiğinin daha hoş göründüğünü söyleyebilirim. Markası da Timsun marka kullanılmış. Yani mat bir boya, çizilmeye müsait bir boya. Yine kartel muhafazası var. Yine süspansiyon farklı. Ve tutamaklar bu şekilde. Ekranımız aynı. Kafa tasarımında da yine halojen tip aydınlatma var. GT 88 ya da S8 tam olarak okuyamadım. İlk görmüş olduğumuz motorla aynı LED kafa tasarımına sahip. Artık yine lastik değişimi olmuş. Lastik ebat olarak aynı. Jant büyüklüğü yani 120-90-18. Bunda da yine bir kartel muhafazası var ama mat bir egzoz var. Aslında borular aynı. Muhtemelen boyaları farklı olabilir. Yani çapa, görsele uysun diye, tarzına uysun diye bu şekilde yapılmış olabilir. Makineler bu şekilde. Görmüş olduğunuz tüm <laughs> aynalarda hepsinde aynı model kullanılmış. Şimdi daha farklı modellere geçelim. Bu arada bunun da fiyatı 139.900 TL. Gelelim 119.900'lük yani en uygun olan modele. Bu da RS19 diye geçiyor. 11 beygir 10 torkluk bir makine. Bunda da herhangi bir su soğutması yok. 125'lik içerisinde tek hava soğutmalı model diyebilirim bunun için. Yani artık anlatmaya gerek yok çünkü hepsi aynı olmaya başlıyor. Dediğim gibi koltuk farkı, depo farkı var. Lastikleri farklı. Makineler bu şekilde. Görmüş olduğunuz el tutamakları farklı. Yine deposu farklı, koltuğu farklı. Egzoz muhafazası konulmuş ilave olarak. Yine bir motor alt muhafaza, kartel muhafazası kullanılmış. Bunların da kafaları halojen far. Bunda 10.000 lira fiyat farkı var mesela. Bu da 129.000 lira. Son modelimize de gelelim. Bu da 130.900 TL. Jantı yol için daha uygun. Biraz daha yol yapayım, asfalt ağırlıklı kullanacağım diyenler için de modeli de Magnel Mat.
Bu şekilde motorları. Umarım içerik faydalı olmuştur. Kanalda motorlarla ilgili birçok video var. İzlemenizi öneririm. Bu videoyu da izlediğiniz için size teşekkür ederim. Burası Antalya Taş Motor. Yine gelecek olursanız bu tarzlarda Royal Enfield'lar ve şu an için iki model olsa da özel üretim MV Agustalar devamı da geliyor. Aynı zamanda Hero bayisi Hamza Bey sahibi. Selamımızı da söylerseniz sanırım bu rakamlar üzerinden nakitte biraz daha indirim yapacaktır. Videoyu kapatmadan önce de biraz size Enfield'ları göstereyim. Bunların içeriği için de kanalda diğer videomu izleyebilirsiniz.